Bak bu da farklı bir kanal. Ben bu kanalı da çok seviyorum. Otoyol Katili Larry Seri Katiller Belgesel serisiymiş bu. Dur bakayım bunun başka var mıydı? Ben uzun süredir yayın açmayınca. Dur bakayım. Zihinsel engelli bir seri katil. Ha, dur bak. 6 gün önce arka arkaya. Tamam, yeni bir seriye başlamış. Arka arkaya iki tane seri katil şeyi atmış. Şuna bakalım. Cesedi asitle eritirler. Ayrıca işkenceyle evet söyletebilirler de bence becerememişler ha Lilith'in dediği gibi. Bö mü? Zeynep'ciğim çok korktum. Niye yamyam? Dur bakalım. Kaç dakika bu? 19 dakika.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. 1980'lerde Pensilvanya eyaleti birkaç seri katile ev sahipliği yapmıştı.
Talitkacığım hoş geldin.
Bunlardan bir tanesi evinin bodrumunda insanları tutsak ettiği Gary Heidnik'ti. 1980'ler bitmeden yeni bir seri katil daha ortaya çıkacaktı. Harrison Graham da Heidnik'e benziyordu.
Aynen öyle Hiyacım. Beni bir salacaksın oraya.
O belki evinin altında bir sığınak tasarlamamıştı.
Dur bakayım odak.
Ancak onun da gerçek bir dehşet evi vardı. 1987 yılında Graham, North Street'te kötü bir apartmanda yaşıyordu. Bölgede zaten nezih bir yer değildi.
Yalnız kaç saattir sigara içmediğimi fark ettiniz mi?
Yoksulluğun derinden yaşandığı bir yerdi.
3 saattir hiç içmedim.
Bir ev bulup içinde yaşayanlar dışında sokaklar evsizlerle doluydu. Yasa dışı madde satıcılarından seks ticaretine kadar her şey vardı.
Yavuzcuğum hoş geldin.
Polislerin bu bölgeye baskın yapması hiç sıradan değildi.
Yo.
9 Ağustos 1987'nin aşırı
Annem evde. <laughs> Dur. Annem evde ya. <laughs> Rahatsız oluyor diye balkonda içiyorum. Balkona çıkmak da zoruma gidiyor da ondan yani. Yoksa öyle bir niyetim yok.
sıcak günlerinde Graham'ın yaşadığı daireden çok kötü kokular yükseliyordu.
Alacağım geleceğim şimdi.
Apartman sakinleri ne kadar uyarıda bulunsa da bir türlü bu sorunu çözememişti. En sonunda onu ev sahibine şikayet etmeye karar verdiler.
Bu zihinsel engelli bir seri katil.
Zaten kirasını da doğru düzgün ödemiyordu. Bu nedenle ev sahibi evden çıkmasını istedi. 9 Ağustos günü çıkacağını haber vermeden ön kapıyı arkadan tahtalarla kapatarak yangın merdiveninden daireyi terk etti.
Demek ki kendime gel.
Ev sahibi gelip daireye giremeyince polislere haber verdi.
Lan siktir git.
1631 North Street'te daire terk edilmiş gibi görünüyordu.
Memnunum. <clears throat> 50 TL göndermiş. Kesene bereket demiş ki.
Memur Pete Scalitino o gün öğleden sonra kötü koku şikayetlerine ilk yanıt veren kişiydi.
Uzun bir aradan sonra seni görmek, sesini duymak iyi geldi. İyi ki varsın. Seviliyorsun yeni ablamış.
Harap olmuş daireye girdiğinde ölüm kokusunu anında fark etti.
Teşekkür ederim, sağ ol. Kesene bereket.
Dairede çürümüş yemekten dışkıya kadar her şey vardı. Duvarda kaba taslak çizimler vardı.
Iiii.
Özellikle rahatsız edici bir kadın çizimi ve üzerinde kurumuş kana benzeyen bir yazı vardı.
Polis evin içinde dolaşırken bir kapı gördü. Kapıya Marty ismi kazınmıştı ve altında bir anahtar deliği vardı. Eğilip içeriye baktığında bir insan figürü gördü. Kapının arkasında yerde gördüğü insan hareketsiz bir şekilde duruyordu. Scaltino hemen destek ekibi istedi.
Zihinsel engelse ceza bile, ceza ehliyeti bile olmayabilir biliyor musun?
Müfettiş Charles Johnson'ın yardımıyla kapı zorlanarak açıldı ve bir şiltenin üzerinde yatan siyah bir kadın cesedi ortaya çıktı.
Yaparım tabii.
Cansız beden şişmiş ve çürümeye başlamıştı. Şiltenin yanında ikinci bir ceset daha vardı. Yerde cansız yatan başka bir kadın. İki adamın daha fazla yardıma ihtiyacı vardı.
Aa.
Ölümlerin uyuşturucuyla mı yoksa cinayetle mi ilgili olduğunu değerlendirmek zordu. Bu gibi bölgelerde yasa dışı madde yüzünden birilerinin yaşamını kaybettiğini görmek çok sıradandı. Dedektifler olay yerine geldiğinde bir kalabalık da toplanmaya başladı.
Ne bileyim nasıl ev çok kötü lan.
Polisler olay yerini çevirip içeride gerekli incelemelere başladığında bir beden daha bulundu. Kurban iskelet halindeydi. 1631 North Street'te her ne olduysa bu bir süredir devam ettiği anlamına geliyordu.
Abla katil olur da oğlum kusursuz cinayet diye bir şey yoktur. Hiç mi seyretmedin?
Arama devam etti. Şırıngalar, kaşıklar, cam kırıkları, köpek dışkısı ve insan kalıntıları arasında ilerleyen ekipler birkaç saat içinde dördüncü bir kurban daha buldular.
Ay. Ortalama bir öğrenci evi mi? E.
Battaniyeyle sarılmış, dolabın içine tıkılmıştı. Öğleden sonra başlayan arama çalışmaları artık
Ay adam bir de kaldırmamış, fark ettiniz mi? Hepsi duruyor yani. Birisi dolaba sokmuş, birisini yatağın altına sokmuş. Reynal'cim hoş geldin. <laughs>
gün batımına doğru ilerliyordu.
Hoş geldin kanka.
Saat sabah 5.30'da arama ekipleri iki şiltenin arasında gizlenmiş 5 numaralı cesedi buldu.
Oyun oynadık bugün. Ama yarın mafya oynayacağım.
Bu ceset sarılmamış ya da bağlanmamıştı.
Haberiniz olsun. Beklerim.
Ancak cinsiyeti belirlenemeyecek kadar çürümeye terk edilmişti. Bir memur arka odadaki adamlara seslendi. Ön dolabın içinde çöpler ve yırtık pırtık giysilerle dolu bir ceset daha bulunmuştu. Bu nasıl bir evdi böyle? Polisler her adımda bir ceset buluyorlardı. Apartman bir mezarlığa dönüşmüşken bundan haberi olmayan apartman sakinleri de şok olmuşlardı.
Apartman sakinleri mesela sesle mi duymuyorlar?
Ceset sayısının 6'ya ulaşmasıyla arama sabaha kadar durduruldu. Komşuların ve yerel halkın dışında kalabalıklar binanın etrafında toplanmıştı. Medya, Philadelphia kentinde potansiyel bir seri cinayet haberi yakalamıştı.
Bıcı bıcı mı yapacaksın? <laughs> Görüşürüz canım.
10 Ağustos'ta arama apartmanın dışına kadar genişletildi.
Oy bu ne lan? Şuraya bakın.
Binanın çatısında yapılan aramada daha fazla beden parçası, parçalanmış bir bacak ve bir ayak bulundu. Adım attıkça cinayetlerin boyutu daha da büyüyordu. Sabah gazeteleri manşetinde kiracının resmini yayınladı. Yakışıklı, genç ve sağlıklı görünen siyah bir adam. Resmin altında Harrison Graham yazıyordu. Polis departmanı hemen memurları ve bölgedeki diğer tüm yetkilileri teyakkuza geçirdi. Harrison komşuları tarafından Marty olarak biliniyordu. Sessiz ve uysal biri olarak tanımlanıyordu. Kiracıları ondan korkmuyordu. Aslında bazılarının tamir işlerini yapmıştı ve herhangi bir tehdit oluşturacak bir geçmişi de yoktu.
Seri katillerde sıkla görüldüğü gibi onun tüyler ürpertici suç mahalline karışmış olması komşularını şaşırtmıştı. Sokaktaki söylentilerse daha farklıydı. Özellikle de yasa dışı madde kullanıcılarına göre Harrison Graham yumuşak huylu gibi görünse de aynı zamanda yasa dışı madde satıyordu. Her ay sosyal güvenlikten 300 dolar alıyordu ama hayatını yasa dışı madde parasıyla idame ettiriyor gibi duruyordu.
Kokar tabii canım ama benim burnum koku almıyor.
Kurbanlara teker teker otopsi yapıldı ve herhangi bir fiziksel travma ya da şiddet izine rastlanmadı. İlk iki ceset sıcaklık nedeniyle hızla çürümüştü. Aslında sadece birkaç gün önce ölmüşlerdi. Adli tabip bu cesetlerin cinsiyetini kadın olarak belirlerken diğer kurbanların kimlikleri tam olarak belirlenememişti.
Aa, harbi en tehlikeli tiplerden ha.
Tüm bunlar olurken Daily News gazetesi kurbanlardan Cookie Mathis'in akrabaları ve arkadaşları hakkında bir haber yayınladı.
Malum soruyu soran yok. Emirhan gelip toksiklik yapma. Sen de sorma.
Cookie'nin kocası bir cesedin üzerinde bulunan gömleği duymuş ve onun karısı olduğunu anlamıştı. Gömleği onun için hediye almıştı. Doku ve kemiklerden bilgi toplamak için antropologlar getirildi. Bir hafta içinde halk polisin kimlik gizemlerini çözmesine daha fazla yardımcı olacaktı. Medya Harrison'ın hala firarda olması nedeniyle serbest dolaşan deli adam hakkında haberler yayınlıyordu. Bir adam 2 yılı aşkın süredir kayıp olan karısını sormak için polise başvurdu. Başka bir kurbanın oda arkadaşı yetkililere Sandra Gervin'in Harrison'dan yasa dışı madde almaya gittiğine inandığını söyledi. Kadın geri dönmemişti. Ayrıca olay yerindeki enkaz eksik parçaları tamamlıyordu. Kayıp insanların bazı takıları burada bulunmuştu. Polislerin kimlik tespitinde halkın ve kurbanların olası yakınlarının söyledikleri son derece önemliydi. Dedektiflerin tüm çabasına rağmen Harrison Graham hala hiçbir yerde bulunamamıştı.
Bu zihinsel engelli bir seri katil.
Aranan şüphelinin Philadelphia bölgesinde yaşayan 4 küçük kardeşi ve annesi Lily vardı. Aile Harrison'ın eve dönmesi için çağrı yaptı.
Acaba bulundu mu sonra?
Yerel barınaklarda, hatta bir belediye otobüsünde görülmüş
Ben şeyi anlayamadım şimdi. Donate'leri okuyor musun? Okuyorum. Evet okuyorum. Yani hayır okumuyorum <laughs> falan okuyorum. Acaba zihinsel engel derken yani böyle şizofreni falan gibi bir şey yani ama yo zihinsel engel öyle olmaz ki. Nesi var ki tam olarak?
ancak bir şekilde müfettişlerden kaçmayı başarmıştı.
Lan videoyu mu oynat?
Müfettişler binanın üstünde, altında, bitişiğinde arama yapmaya devam ettiler.
Dragon hayırdır kanka? Lan derken
Daireyi çevreleyen
oğlum bazen samimiyetin şeyini kaçırıyor musun ha?
arazide bazı kemikler çıkarıldı. Ama adli tabip tarafından yapılan incelemede bunların insan değil hayvan kalıntıları olduğu anlaşıldı.
Harbiden bazen saçmalıyorsunuz ha.
15 Ağustos'ta başka bir ceset daha bulundu. Arama çevre binalara da yayılmıştı. Graham'ın evinin bir alt sokağındaki bir kompleksin bodrum katında yanık yığını gibi görünen bir şeyin altında benzer şekilde battaniyeye sarılmış ve elektrik kablosuyla bağlanmış bir insan daha bulundu.
Abo burada da mı var ceset?
Yapılan incelemede geriye sadece gövde ve kafatasının kaldığı görülmüştü.
Dizi mi? Diziye başlanmaz dizi yok ki arkadaşlar.
Bu da müfettişlerin bunun 8. bir kurban olup olmadığını ya da daha önce bulunan bacak kemikleriyle bir bağlantısı olup olmadığını sorgulamasına yol açmıştı.
Bir de şimdi Mert başladı. Mert'ten
Şimdiye kadar 7 cinayet vardı. Harrison Graham'ı arama çalışmaları yoğunlaşırken adli tabip de cesetlere isim takmaya çalışıyordu. 5 çocuk annesi Mary Mathis adında bir kadının kimliği tespit edilebilmişti. Dedektifler bulmacayı çözmeye çalışırken Lillian Graham araştırmacılara önemli cevaplar verebilecek bir telefon almıştı. Arayan oğlu Harrison Graham'dı. 17 Ağustos'ta Lillian Graham'ın Philadelphia'daki evinde telefon çaldı. Annesinin kendisiyle görüşüp ona yiyecek bir şeyler getirip getiremeyeceğini soruyordu. Annesi Harrison'a eve geri dönmesini, her ne olduysa bunu çözebileceklerine ikna etmeyi başardı.
yemek de istiyor ha paşam.
Harrison Graham eve döneceğini söyleyince annesi hemen polislere haber verdi.
Oyun var, oyun oynadık bugün ya.
Daha eve varmadan sokağın köşesinde kıskıvrak yakalanarak sorgulanmak üzere polis departmanına götürüldü. Peki Harrison Graham kimdi? Tam olarak nasıl bir hayat sürmüştü? Harrison Graham 9 Eylül 1959'da Philadelphia'da 5 çocuğun en büyüğü olarak dünyaya geldi.
Vallahi ortalığın içine etmiş ha.
Çocukluğunun erken dönemlerinde zihinsel engellilik belirtileri gösterdi ve okulda performans ve disiplin sorunları yaşadı.
Ha işte ne var? Videodan sonra bir tane daha video var.
Graham lisede başarısız notları ve devamsızlıkları yüzünden okuldan atıldı. Annesi daha sonra 1971'de Harrison'a zihinsel bozukluk teşhisi konulduğunu ve 2 yılını bir akıl hastanesinde veya bakım tesisinde geçirdiğini iddia edecekti. Ancak bu iddia doğrulanamadı. 1970'lerin başına Graham inşaat sektöründe birçok alanda çalıştı. 1979 yılında ailesinin evini terk ederek Kuzey Philadelphia'ya taşındı. Yoksulluk ve suçla dolu bir mahallede ev buldu.
Oğlum hiçbir şey de size bir şey söyleyeceğim.
Bu
<clears throat> Adamın tipte de herhangi böyle bir sıkıntısı varmış gibi görünmüyor, farkında mısınız? Niye böyle ki? Yani belli olmuyor mu? Görüşürüz Dragon'cum, bay bay. Hayır saf yani yok böyle şey gibi yani saftirikten ziyade ne bileyim abi adam gayet şey görünüyor yani hani tatlı mı? <laughs> Katil o. Bora Buğra kendine gel, adam seri katil. Evet evet yani dışarıda görsem mesela tedirgin olmam, anladınız mı? Şunu hangisini diyorsunuz? Şu mu daha çok katil gibi? He bu daha çok katil gibi. Bak bu tatlı böyle. Çokluk iş bilmiyorum abi, zihinsel engel mi? Dur bakalım.
dönemde alkol ve uyuşturucu kullanmaya başladı.
Karabük katili. <laughs> Allah kahretmesin.
Uzun boylu ve atletik bir adam olan Harrison'ın başkalarına şiddet uyguladığı düşünülmüyordu.
Sigara alıp geliyorum.
Hakkında hiçbir suçtan dava açılmamıştı. 1983 yılında Harrison çoğunlukla boş alanların bulunduğu bir sitede daire kiraladı.
Aralarında Graham'ın da bulunduğu bazı site sakinleri apartman otoparkının bir bölümünü yasa dışı madde alıp satmak için kullanıyordu. Takip eden 4 yıl içinde Graham dairesini arkadaşlarının ve tanıdıklarının çoğunlukla Ritalin ve benzeri oluşan maddeleri satın almak için kullandığını biliyordu. Bununla birlikte Graham'ın hiçbir zaman şiddet eylemine karıştığı bilinmiyordu. 1987 yılına kadar kirasını düzenli olarak ödüyor ve gençlerle basketbol oynuyordu.
Baksana adam gayet psikopat.
Engelli maaşıyla geçiniyordu.
Hmm.
Hem arkadaşları hem de komşuları tarafından iyi bir adam olarak tanımlanıyordu.
Ben görsem ben de iyi derim yani.
Ancak bu iyi adam içinde bir canavar yatıyordu. Nasıl bir adama dönüştüğü sorgulamalar sırasında anlaşılacaktı. Dedektiflerin sorguları sırasında ilk başlarda suçlarını reddetse de sonunda 7 kişiyi öldürdüğünü itiraf etti. İlk başlarda isteksizce de olsa bir cinayeti kabul etmiş, sonra da yumuşayıp tüm gerçeği anlatmıştı.
Niye olmuyor?
Cinayetleri işleyen Marty'ydi diyor.
Çikolata. Ne?
Kurbanları arasında eski kız arkadaşı Robin DeShazer da vardı.
Ha.
Harrison anlattığına göre kız arkadaşıyla cinsellikten hiç hoşlanmıyordu.
Nasıl ya? Dur bakayım.
Onunla olmadığı zamanlar daha mutlu hissediyordu. Sonra başka bir çözüm bulmuştu. Kız arkadaşını boğduktan sonra onunla cinsel ilişkiye girince bir şekilde kendini daha rahat hissediyordu.
Ne?
Kendisinin olmasa da ikinci kişiliği olarak tanımladığı Martin'in arzularının farkındaydı.
İki çift kişilik.
Harrison Graham önceden tanıdığı ya da sokakta tanıştığı tüm kurbanlarını yasa dışı maddeyle kandırmıştı. Graham gayet normal bir şekilde cinsel ilişkiye girmek için biriyle görüşüyordu.
Aa.
Söylediğine göre sabah uyandığında yanında ölü olarak yatan bir kadın görüyordu.
Sapık adam konuşuyoruz.
Hatta bu görüntü karşısında şok oluyordu.
Aa.
İlk kurbanı olan DeShazer'a yaptıklarından dolayı çok sarsıldığını ve bir sonraki adımda ne yapacağını bilmediği için kadının cesedini evinde bıraktığını itiraf etti.
Punch izi mi? Fark ederim tabii. Modlar atabilirsin.
Dairesine başka bir kadın getirene kadar cesedi gizlemeye çalışmamış, sonra da bedeni yatak odasının penceresinden çatıya çıkarmıştı. Sorgulama sırasında
Hayır ama fark ettiniz mi? Şey de çok enteresan. Öldürüyor. Cesetleri gömmüyor abi.
Graham 10 sayfalık bir itirafname yazdı. Ne kadar her şeyi itiraf etmiş bir suçlu olsa da mahkemeye çıkarılması sırasında akıl hastalığı konusu gündeme geldi. Joel Moldovsky adında bir kamu avukatı atandı. 27 Ağustos
Ana! Lan acaba deli değil de cezadan yırtmak için mi deli ayağına şey oldular ki? O da olabilir.
1986'da bir dedektif 6 saat süren duruşma sırasında kalıntıların korkunç görünümünü anlattı. Harrison Graham bunlar anlatılırken hiç de rahat görünmüyordu. Dedektif, Graham'ın etrafında bu kadar bedenle yaşarken kafasını daima uyuşturulmuş olarak tuttuğunu söyledi.
<laughs> Doğru, tövbe tövbe. Nekrofili miydi onun adı?
Çünkü etrafındaki bedenleri yiyen kuşları görmek onu daha da kötü yapıyordu. Avukat Moldovsky'ye göre bu ve diğer karakteristik tuhaf davranışlar müvekkilinin cezai ehliyetinin belirlenmesinde çok önemliydi.
Ah.
Ayrıca bir psikiyatrist olan Dr. Robert Stanton Graham'ı değerlendirmiş, IQ'sunun 63 olduğunu ve bunun da cezai ehliyetin altında olarak kabul edildiğini belirtmişti.
Ben Medcezir izlemedim, bilmiyorum. Oğlum normal görünüyor adam lan.
Bu durum madde kullanımı ve bağımlılıklarıyla birleştiğinde Philadelphia eyaleti yasalarına göre cezai ehliyeti olmayan bir adam ortaya çıkıyordu. Harrison, kimyasal kaynaklı işitsel halüsinasyonlar, psikoz, bilinç kayıpları ve kronik paranoyadan müzdaripti. Dahası Albert Levitt adında bir psikolog sanığın kimyasal ve fizyolojik sorunlarının yanı sıra Harrison'ın okuma, yazma, matematik ve zamanı söyleme gibi temel becerilerde yetersiz olduğunu ifade etmişti.
Yusuf kim lan? Çoklu kişilik diyorlar işte. Ya, biraz geç kaldın.
Oldukça şok edici bir şekilde aksi yöndeki kanıtlara rağmen yargıç Edward Meckel Graham'ın duruşma için yeterli olduğuna karar verdi.
Bitiyor. 5-6 dakikası kaldı. Selamlar. Feyin yok bugün.
Bu görüşünü savcının itirafnameyi sunmasına dayandırdı. Savcılığın duruşunun aksine Moldovsky deliliği, özellikle de çoklu kişilik bozukluğunu savunuyordu. Philadelphia'nın Daily News gazetesine verdiği röportajda avukat Harrison Graham'ın sık sık ikinci ve üçüncü bir kişilikle konuştuğunu söyledi.
Tam araba hırsızı mı? Yuska selamlar polisler, nasılsınız?
Marty uyumlu bir tamirciydi.
Sizin ve ailenizin sağlığı sıhhati yerindedir inşallah.
Annesini severdi, heteroseksüeldi ve dindar bir bağnazdı.
100 TL göndermiş. Çok şükür yerinde. Çok sağ olasın.
Zaman zaman Junior kendini gösteriyordu.
<clears throat>
Bu kişilik komşularının kurabiye canavarı peluş hayvanına sarıldığını hatırladıkları çocuksu erkek olarak biliniyordu. Hem cinayet hem de nekrofili gibi iğrenç suçlardan sorumlu olan kişi Frank'ti.
İğrenç herif ya.
Eşcinselliğin günahkar doğasından nefret eden Martin'in aksine bir kadınla birlikte olmaya dayanamayan Frank'ti. Bunun sonsuz ölüme mahkumiyet olduğunu düşünüyordu. Ancak Frank uyuşturucu ve daha sert çekirdekli homoseksüel ilişkiler arzulayan sokak zekasına sahipti. Bu kendi ergenlik döneminde tanıştığı bir şeydi. Yargılamalar sırasında Harrison hapishanede bir kavgaya karışmış ve suçu Frank'e atmıştı. Savcı bunu Harrison Graham'ın numara yapma becerisi olarak değerlendirdi. Bir psikolog olan Dr. Gerald Cook, Graham'ın beyninde hasar olduğuna dair bir açıklama yaptı. Cook ayrıca Graham'ın cinsel sadizmden muzdarip olduğunu, bunun bir kişiyi deli yapan ya da suçluluk duygusunu ortadan kaldıran bir akıl hastalığı olmadığını, bu nedenle kilit konularda etkisiz bir tanık gibi göründüğünü söyledi.
Ha.
Anne Graham mahkemede oğlunun böylesine korkunç suçlar işleyebileceğine inanmadığını belirtti. Oğlunun çok basit ve şiddete başvurmayan biri olduğunu düşünüyordu.
Aynen teyze aynen.
Kullanmakla suçlandığı alkol ya da uyuşturucunun etkisine girmiş olsa bile bu tür suçları planlayacak kadar cesetleri saklayacak bir ortam bulamazdı.
Kuzguna yavrusu. Oyun oynadık ya.
Duruşmalar devam ederken savcılık Graham'ın eski bir kız arkadaşı olan Paula'nın mahkemeye çıkarılmasına karar verdi. Paula, Graham'ın cinsellik sırasında kendisini boğduğunu ve birkaç kez bayıldığını söyledi. Ayrıca ilk sevgilisi olan DeShazer'ı da bu şekilde öldürdüğünü itiraf ettiğini söyledi.
Oha.
Haliyle Paula bu adamdan ayrılmaya korkuyordu. Bu yüzden ilişkileri devam etmişti.
Yarın izleyelim onu.
İfadesine göre kadın Harrison Graham'ın elinde cinsel saldırıya, dayağa ve işkenceye maruz kalmıştı.
<clears throat>
8 Mart'ta Harrison Graham hakime cinayetlerden kendisinin sorumlu olmadığını ve bunu başkasının yaptığını söyledi.
Aa, adam sapık sapık.
Harrison kaderini yargıcın ellerine bırakarak jüri hakkından feragat etti.
Çoklu kişiliği varmış.
Birinci derece cinayetten ve cesede kötü muameleden suçlu bulundu. İri yarı siyah adam mahkumiyetini dinlerken neredeyse hiç umursamadı.
Kim bana benziyor yavrum?
Daha sonra gazetecilere her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Artık kanıt olarak gerekmediği için kurabiye canavarının kendisine geri verilmesini talep etti.
Oğlum benim ikizim olan kadına bir şey olmadı.
Moldovsky'nin müvekkili için iyi bir mücadele vermesi hiç gerekmedi. Mayıs ayında yargıç sanık Harrison Graham'ı 6 kez idam cezasına çarptırdı. Ancak bir cinayetten müebbet hapis cezası aldı ve yargıç ilk olarak müebbet hapis cezasını çekeceğini söyledi.
Ne yamyamı lan?
Tek müebbet hapis cezası DeShazer'ın cinayeti içindi.
Yamyam mı var?
DeShazer ilk cinayetti. Dolayısıyla ağırlaştırıcı faktör ekleyecek başka cinayet yoktu.
Nezakeciğim görüşürüz.
Harrison Graham 1994 yılına kadar Pennsylvania Pittsburgh'daki Harrisburg cezaevinde mahkumdu. Ancak daha sonra yüksek mahkeme rutin bir incelemenin ardından cezasını etik dışı ve yasa dışı buldu. Mahkeme Graham'ın ömür boyu hapis cezasını iptal edilmesine ve ölüm cezasının uygulanmasına karar verdi. Daha sonra 7 Aralık 1998'de ölmesi planlandı. İlk mahkemenin yargıcı yine Graham'ın yaşamasına ya da ölmesine karar verme durumundaydı.
Bakalım mı? Bir atsanıza bana onu. Uzun mu video?
İnfazı erteledi. Katilin davası 2002 yılında ABD Yüksek Mahkemesi tüm zihinsel engelli suçluların infazını yasaklayana kadar zamanın çoğunu temizlerde geçirdi.
<laughs> Empress hoş geldin. <clears throat>
Harrison Graham ilk şartlarını karşılamıyordu. Davasıyla ilgilenen bir psikiyatristin belirttiği gibi test sonuçlarına göre IQ'su 70'in altında olsa bile zihinsel engelli değildi.
Ha, dur modlar atsın bakalım ona.
Ancak Amerikan Psikiyatri Birliği tarafından belirlenen kriterlere göre 18 yaşından önce ortaya çıkan bir akıl hastalığının başlangıcı infazdan muaf tutulmayı gerektiriyordu.
Nasıl kötü la? İzlenmeyecek gibi mi?
Harrison Graham bu sayede kalıcı olarak ölüm cezasından kurtuldu. Harrison bugün Pensilvanya'da orta güvenlikli bir tesiste kalmaktadır. Vaka yöneticisi onu ılımlı ve şiddete başvurmayan biri olarak tanımlıyor. Bir papaz sertifikası almış ve dini inançlarını yerine getirmeye devam ediyor.
Dur bakayım.
Madde bağımlıları için sık sık uyuşturucudan kurtulduktan sonra akıl sağlığının geri geldiği söylenir. Bu durum Harrison Graham için de geçerli olabilir. 65 yaşındaki seri katil daha sakin bir hayat yaşayarak cezasını çekmeye devam ediyor.